Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videoda o yüzden yani çok özür.
Video. Furkan, videolarının sesini kıs, oyunların sesini kıs.
Doğru.
Evet, ben senin Minecraft videolarının hepsini izlerken yorumlarına yazıyorum.
Ha, sesler bayağı da.
Rahatsız ediyor.
Evet arkadaşlar, 2 saat sonra eşek şakası.
2 saat. Berfin şimdi çıkmayacak.
Yok yok, 2 saat var galiba. Ben öyle biliyorum. Çünkü bir önceki videoda yazıyordu. Ben yazmıştım. <laughs> Yok, nenem yazdı.
Furkan, kamera tutacağımı hazırladım. Belli oluyor değil mi? Furkan, belli oluyor. Tabii ki de belli oluyor. Bak. Şuradan böyle alıp bir parça. Peçeteye bağlamak da çok ayrı bir şey. Oo. Bak, onun bir parçasını yesen çok fena. Dedim, bir parçasını yersen dedim ye.
Aynen. Arkadaşlar şu anda
Ben demeseydim yiyemeyecektim.
kamera için yer hazırlıyorum. Ben Zalda arkadaşımız.
Arkadaşlar kamera arkası çekelim mi?
Nasıl ya?
Sen video çekerken Minecraft'te falan çekerken hani sen böyle oturuyorsun, koltuğa falan oturuyorsun ya. Sen oyna, ben de seni çek. Kamera arkası. Mantıklı değil mi?
Yani.
Kanala bir kamera arkası gelmemişti, o da gelecek. Tabi slime videosu da gelmedi. Benim kanalda biliyorsunuz.
Ben getiririm ki sizi kanaldan slime videosunu.
Ama kendin yapmamış oluyorsun. Tamam bak, bunu şöyle yapalım. Kamerayı, telefonu. Şuradan
Arkadaşlar hiç ölmeden gitmeliyiz. Yani ölmek olmaz. Ölmek olmaz. Evet. Evet. Dıt ekleyeceğim sana. Dıt ekleyeceğim sana. Neyse böyle durayım. Dıt ekleyeceğim.
Videoyu dur. Evet. Neyse.
Hemen beğendim.
Hemen tamam. Neyse. Şimdi bu ne?
Hemen tavuk.
Sana dıt.
Hastanede ben. Kan.
Heh.
Bakın arkadaşlar. Ben yeni slime videosu çektim, onu atmadım. Böyle.
Ha. Açma açma.
Ben bir ara uyumuşum, annem çekmiş. Benim işim gücüm ne? Duvardaki Şimşek McQueen figürlerini çekiyorsun. Hangi şey? Berfin.
Çocuğun kafası kafadan çıkmış bir.
Ya bunu da aklıma efso bir şey. Aşırı efso. Ay karnım ağrıyor yine. Depolama alanı doldu. Aklıma mükemmel.
Vay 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 vay. Adam kral adam. Adam. Sana diyorum. Vur, vur, vur. Evet arkadaşlar, bay bay. Bay bay.